Selam arkadaşlar, benim Erdem Özkök. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar klan maçlarına devam ediyoruz. Karşımızda e, valla ismi neymiş? E, Ravenous Esports.
Revon.
Aynen, tamam, okey. Siz de hoş geldiniz gençler.
Abi uzun hoş bulduk.
Hoş
Uzun
Oğlum uzunu kaç kişi
bulduk abi.
açanlar.
tutuyorsunuz? Gençler dağılın da rahat oynayalım ya.
Bir dakika, sıkışmayalım tek bir yere.
Tamam, ben B tüneli bekliyorum. Biraz bekleyelim ya, adamları gelsin, adamları gelsin. Biraz bekleyelim.
Aynen.
Biraz bekleyin.
Rastlarlar bunlar.
Herhalde beş kişi oynayacaklar. Çok güzel.
Birazcık ses kalsın. Helal.
Alırız inşallah, bakalım. Sağlam karşımızdaki rakip ama eksikler bir kişi. Beni şaşırtmayın sakın bak.
Mıstık shift'e git.
Erdem abi yanına geliyor.
Gel gel benim yanıma gelebilirsin.
Sıkma boş, sıkma. Bura.
Ama shift gel, tamam mı mıstık, biraz tünele girerken.
Tamam tamam.
Duymasınlar.
Şu an uzun boş.
Bir dakika, short bakıyorum şu an.
Tam B'ye yöneliyoruz yani.
B'ye doğru yönelin abi. Baba koşuyorsun aslanım.
Baba shift var.
Adam bizi duydu yani. Eğer ki ses kasıyorsa.
Birisi shift'i bırakıp çekiyor onu.
Bir tane city.
Sisledim, sisledim, sisledim ben.
Arka planı pardon.
Tamam, city öldü. B'ye gir, B'ye hızlı gir.
B geç, B geç, B, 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 B gir, B gir, B gir.
Angel.
B var. kırk altı.
Helal.
Tamam, B'ye kurun.
City city city.
Biri kursun.
Kurun. City'ye bakalım. Tamam. City'de bana yardım edin. Tamam, canı yok. yirmi canı var, alırsınız. yirmi can. Sağ taraftaki kutularda yirmi can. Bravo, bravo, bravo.
Helal.
İlk Elvin. Adamların bir kişisi eksik herhalde ya. Neyse. Sağlık olsun, onlara da buradan selam olsun.
Sıkıntı yok. Onlar kazanır.
Bu arada arkadaşlar çok güzel bir haber vereceğim size. Rahat oynayın abi. Kafanıza göre ama fazla açılmadan. Biraz bekleyelim adamların açılması. Adam düşürmeyi oynayalım. Yavaş oynayalım. E, Bu arada arkadaşlar size çok önemli bir haberi vereyim.
Abi tünelde birisi var.
Tamam. Arkadaşlar webcam siparişi verdim. Alt tünelde birisi girdi. Alt tünel var.
Kasıyor ya.
Aldım abi. Aldım aldım. Ha alt tünelde mi?
Alt tünel girdi bir tane. Dikkat et yani.
Shift bas, shift. Baba silahını alıp gel.
Short'a baksana baba. Sen short babaya bak. Baba short sende. Ben şöyle bakayım da. Neyse. Çok değil. Yavaş oynayalım yavaş. Acelemiz yok. Alt tüneli vurdu mu? B'ye doğru yönelin abi.
Helal.
Biz mid to B yapacağız büyük ihtimalle.
Sisim, sisi kullandım ben ya. Tüh.
Tamam olsun.
Mıstık daha.
Bir tane traktör önünde var.
Geç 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 geç.
Tamam, hızlı geç. Ah be, neyse, sağlık sağlık. Smoke güzel oldu.
Bey, ra- geleyim mi abi be?
B gel gel. Gir gir.
Geldim.
City tamam. City bende. Ürkütmeyin.
Gelmiş havuzda adam havuzda ya.
Gelmiş. Abi adam içeri girmiş. Kimin şişi?
Tamam, acele etme. Acele etme bir saniye. Ama duyamadım. Neyse, sağlık olsun. Sağlık olsun. Sağlık olsun. Acele etme. Çok güzel.
Helal.
O da burada.
Sen de oğlum daha kafana göre.
Bekle bekle.
Altından gelebilir.
Kafana göre. Kafana göre.
Şey gelebilir.
Ha, tamam.
Yakında mavide gibi.
Sesli olalım, sesli olalım. Bak geliyor geliyor, o geldiği yeri tut.
Şşş.
O ses kasıyor ya. Çözüyor.
Tamam aldık.
Fake olabilir. Bakın. Fake.
Çözebilir
Tamam
Abi B'ye
mi?
aldık aldık.
Kiti var mı acaba? Yok, tamam.
Yok easy.
Aldık, güzel. Ama adamlar bir kişi eksik. Helal diyorsun. Gene güzel oynadılar.
Abi üç üç kilo aldım ben zaten.
Ama onun artı aldılar o.
Şimdi bak. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun bak. Şimdi bir tane bak.
Eşit olmuş.
Hepimiz long girelim, tamam mı? İki tane adamımızı short pite atlattıralım. Ama pite hemen atlamasın. Bir shoulder peek yapalım, tamam mı biz duvar dibinden. Ondan sonra bizim adam pite atlasın.
Diyeceğim ben size diyeceğim.
Sise sisleyebilirsin. Bütün hepimiz girelim abi. Long rushlayan varsa ölsün. Bombalar giriyor. Beklemeyin, beklemeyin. Gir abi. İki tane oyuncumuz pite atlasın. İki oyuncu.
Abi ya abi ya. Hatta
İki oyuncu pite atlasın. Abi iki oyuncu pite atlasın.
Sen git.
Atladım pite.
Diğerleri dönsün. Biz short
Kısadan
Tamam iki kişi
gidelim.
abi biz
pitteyiz.
Mid geldi, mid geldi.
kısadan giriyoruz.
Mıstık sen de dal. Mıstık sen de dal.
Ah be. Hadi be.
Ah be, yapma abi.
Arka ben arka.
Bakın diyorum ki üç iki tane pit atlattıracağız. Bekleyeceğiz. Ama senin pit atlaman yanlış Angel.
Abi dalacaklar nerede?
P doksanla.
Bek
Sniper'ın olsa amenna atla diyeceğim de. Neyse, sağlık olsun. Mıstık sen arkayı tut. O da önü tutsun.
Biraz bekleyelim.
Ya- yakın gelen var.
Mıstık geldi. Bir tane daha geliyor onun arkasına.
Bir tane çabuk. Bir tane daha geliyor, haberin olsun.
Long bir tane daha var ha. Long geldi.
Bir tane daha
Long geldi.
shift basıyorum.
Aynen var orada bir tane yüz doksan.
Ses verme.
Geliyor.
Gel, geldi.
Düştü bizim adam.
Aa, mıstık.
Var ya.
Pink var, tamam tamam.
Mıstık
Güzel güzel. Hayır hayır bak abi. Şunu Army yanlış anlama ama senin oraya atlama mantıksız. Oradan nasıl vuracaksın ki P doksan, anladın?
<laughs> Aynen abi farkındayım.
Sen B tünele girmen mantıklı o silahla. İlla senin bizimle gelmen lazım değil. P doksan oynayacaksın ya da sniper oynasan atla. Sen iyi vuruyorsun sniper ama P doksan vuramazsın orayı. Mid'de adamları var ya, sıkıntı.
Aa, baba girmiş, babaya yardım edelim adam.
Tamam ay, tamam bir mıstık benimle kalsana sen.
Tamam.
Abi A'ya doğru gelin.
Ama mid'e dikkat et, sniper olabilir.
Sniper'ı git al abi.
Gösterme.
Helal.
Sniper'ı git al.
Abi siz yavaş yavaş kısadan şey yapın, bize de dedim.
Abi. Sniper'ı git al. Gel.
Kısaya doğru girelim abi.
Gel sniper'ı git al. Gel sniper'ı.
Yavaş yavaş gelin abi.
Gel sniper var.
Army sen de gel.
Oba. Siz, sizin için o.
Gir gir abi, şu kısa giriyoruz.
Mid bende.
Ben sattım.
Bir dakika adam daha.
Tamam öldü. Gir abi, long girdik biz. Tamam short girdik. Kuruyorum ben şey pite.
Ben de long. Pitteyim ben.
Tamam güzel güzel, bravo.
Helal.
Helal.
Yavaş oynuyor. Mesela sen bak Army sen B'den açılanları vurursun. Sen B tarafına git. Alt tünel varsa infosunu versin biriniz. Biriniz longa pite atlasın abi. İki kişi girsin. Birisini atlatsın bize. Rahat oynayalım, anladın mı?
Abi mıstıkla biz B'ye rushladık.
Tamam.
Neler oldu?
Of çok kötü bomba yedik ya.
Ben şorta bakıyorum.
Alt tünel yok. Ben alt tüneldeyim.
Abi aldım B'yi.
Çok iyi. B'ye girelim yavaştan. Şöyle smoke'umuzu atalım aynen.
Bakıyorum
Yakın var yakın.
C T öldü, C T öldü, C T öldü.
abi B'ye.
Gelin abi B hiç uğraşma orayla. Bur bura bitti. Orada kal ama.
Tamam ben burada
Tamam.
Sen orada bekle. Biz kuralım abi.
Kuruyorum abi. Kur abi.
Tamam ben kurdum, ben kurdum.
Tamam.
Rahat tünele bak Army.
B bende, B bende, tünel bende.
Tamam tünel bende, sen. Sakin yavaş. Tamam el bizim iki kişiler. Eksikler ya. İyi oynuyorlar da eksikler.
City.
Bura bence fazla şey yapma. Helalsin be bu kadar.
Tamam abi.
Abi tünel.
Short geldi.
Mitte mitte mitte. Canı yok yirmi yedi. Tünele girmedi. Mittayla.
Ah be, tam bir silahımı alıyordum ya.
yirmi yedi canı var, ölmeyin.
Yavaş abi yavaş.
Tamam alırız alırız. yirmi yedi can. Çok güzel.
Helal.
Evet.
Helal.
Bravo bravo. Acele olma. dört bir güzel. Kaçta bitiyor?
Abi ya B'ye bakabilir misiniz?
Onda mı bitiyor? Bak bir kişi B tünele gitsin. Birisi pite atlatsın adamımızı.
Ben gidiyorum.
Birisi mid kessin sürekli.
Ben siteden B tünele geçiyorum.
Mid'den bize infoyu versin abi.
Gel bu seviyeni seni atlatayım.
Pite sokun abi adamımızı. Zaten vurur o.
Abi ya üst tünelde. Bir kişi var üst tünelde.
Tamam çok adamı.
Abi tünele gitti.
Helal. Bir kişi daha var. İki kişi varmış.
Abi iki, iki, iki tünel, iki tünel var.
Başlayalım. Başlayalım.
Bir tane A plant var. Sniper. Short girip vurabilirsiniz. Short gir, hızlı gir.
Ah be. Mistik peek olmasa var ya.
Short'ta da var bir tane.
Alırsın. Hadi be.
Ben öyle.
Abi
Tamam yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok.
Hata ya.
Adamlar takı...
kimseyle uğraş.
Tamam tamam. Şey adamlar iyi oynadı. Adamlar iyi oynadı. Yapacak.
Abi bir de bakabilir misiniz ya?
Ama biz hata yaptık abi. Ee, biz A'ya gidiyormuş.
Seri B'ye girelim.
B sandık da.
Seri B, seri B'ye girelim. Hayır bak B'ye gireceğiz diye bir şey yok.
Tamam o zaman.
Biz ben sana diyorum ki herkes alan kapmamız lazım. B tünelde bir adamımız bak alt tünel geldi işte. Mid'den sayan yok. Anladın mı? Bize info veren yok. Ben bunu anlatmaya çalışıyorum.
Sis attılar midden, ben onu şey yapalım.
Sniper. Ha, okey okey. O zaman tamam. Sislediler görmedim falan filan. Abi mid tünelden giren oyuncuyu söylemen lazım bana.
Ben midde kaldım çünkü.
Abi orayı smoklamadılar ki.
Dur dur Mustafa.
Smoke attılar abi.
Mustafa ya.
Smoke vardı.
Kanka başlama öyle hemen.
Abi tünel oyuncusunu görürsün. Onlar şeyi smokladı. B'yi geçerken de smokladı.
Oo.
Abi yok, tam şuraya sis vardı.
Abi bey.
Allah Allah. Tamam.
Tam şurada sis vardı.
City'de adam var. Her neyse. Okey. Bizim mıstık A F K. Sen teksin. Sağ tarafta adam var.
Ya oyun
B'de.
Solunda da var aynen. B'de de var. Bir tane de sağında var. Tünel geliyor sanki.
Bak e,
oyun atacak beni ya.
Bir saniye mik basmayalım. Aynen. Aynen.
İçeri girdi. Şimdi geliyor. Dur bekle.
Mid'e bakıp dönüyor sürekli.
Aynen.
Mid mi geldi sanki, short tarafından doğru mu geldi?
Evet, gördün mü?
Bak.
Hadi be.
Duydun ama yapacak bir şey yok. Bizim adam A F K.
Ama
Mıstık abicim neredesin be?
Ya oyun şu an ne oldu? Dondu ya.
Dondu mu? Tamam, okey okey, no problem, tamam, sıkıntı yok. Senin hatan değil.
tamam.
Abi bak şunu bak şimdi dinleyin beni, ben burayı keserim büyük ihtimal bak. Amacımız şu. Adama diyorum ki B tünel geç. Hepimiz B tünel gidecek diye bir şey yok. B tüneli bir adam yerleştireceğim. B tüneldeki adamımız bekleyecek. Şeyi bekleyecek. Sağlık olsun tamam.
Abi de şey, ben orada midi tek sayan bendim, sis atmışlardı.
Bak birisi B... Abi tamam. Tüneli görmen lazım senin ya.
Ben sayıyorum.
Ya da söylemen lazım.
İleri doğru sis atmışlardı abi. İleri doğru sis atmışlardı.
Tamam. Bak hepiniz B tarafına gidiyorsunuz. Biriniz longa gitsin, biriniz...
Abi iki B, iki B geldi. iki B.
Bir tünel.
Tamam. Bir tane tünel, alt tünel var, dikkat et.
Aa!
Ananı ya.
Sakin sakin, küfür yok.
Abi <laughs>
Bak ben short'u tutuyorum.
Vallahi.
Bak ben burada durup short'u tutacağım. Birimiz mid'i kesecek sürekli. Infoyu verecek bize. Bir tane B tünel.
Abi ben B'ye tek girebilir miyim?
Bir saniye.
Güzel.
Gel geliyor.
Abi ben A'dan yavaş yavaş gidiyorum. Helal. Abi A bomboş.
B'de bir tane adam var. Ben onu vurmaya gidiyorum. Vurdum.
Helal abi.
Ama A bomboş.
Kurun abi, ben gidiyorum.
A kuruyorum ben tek.
Benim infomu aldı ya.
Mid'de olabilir abi, dikkatli ol.
Abi bir dakika, ses, sessiz.
Short'ta short'ta tamam. Short'ta sen kur. Rahat kur. Rahat kur. Short'ta kur. Short'ta.
Kurt başı.
Öldüm işte. Mid. Duyamadım. Mid'de adam.
Tamam.
Çöplükte şu an.
Kur. Aynen çöplüktür. Oyun senin. Kafana göre oyna. Biz abi longa girip dur tamam sen rahat ol, o alır.
Çabuk kaç. Ben de birden heyecanlandım abi ya.
Tamam sessiz.
Sessiz tamam okey.
Çözüyor.
Ama yapmaman lazım böyle hatayı ya.
Nasıl ya?
Neyse sakin olsun olsun sakin.
Abi bombayı ben nereye çözdüm, bir dakika.
Sakin tamam olsun olsun sağlık olsun. Bak birisi B tünelde beklesin, mid kes. Aa, baba sen alt tünel geçerse bize infoyu ver tamam mı dostum?
O yapacak bir şey yok ya.
Adam karbon attı.
Adam vurdu, adam vurdu. Bak B'ye geçeni sayacaksın, bir de alt tüneli sayacaksın. Ben sniper oynamıyorum. Taarruz. Çünkü sürekli sniper'dan sıkıldılar. Tamam bak sen short'a bak, ben mid'e long'a bakayım. İkimiz aynı yere bakıyoruz. Adam arkalıyor bizi, sonra ben ölüyorum, sinirleniyorum.
Abi üst tünelde birisi var. Şu an silahımı aldı.
Bizim base gelecek.
Bir saniye. Bak şu şekilde bak, long'dayım ya. Ben shoulder peek yapacağım. Bizim adam şey atlayacak.
Abi arkadan gelecek. Arkadan gelecek.
Olsun.
Yapacak bir şey yok, vurdum. Abi çok saat iki kişi B'ye tünele gidiyorsunuz.
Yani şimdi burası önemli.
Bir kişi B tünele geçecek. Mid'den adam alt tünel
Ben gideyim abi.
Abi ben, bende P doksan var.
söyleyince bak bir kişi bir. Bir.
Ben şimdi üstüne gidiyorum.
Tamam şimdi abi bak ben B'yi tutuyorum.
Sisleyip geçiyorum.
Diğerleriniz A'ya gitsin. Bir tane mid kalsın. Sen alt tünel girebilirsin şey. Al işte Sancha bak.
<laughs> B dönsün. Bir kişi B gelsin hemen.
Long oynuyorlar büyük ihtimal. Çünkü long'a doğru yöneldi adam. Öl- ölüm kamerasından gördüm.
Abi B'ye girdiler. B'ye girdiler. Gelin. B ses duydum herhalde.
Ne B'si, A'ya girdiler.
İki long, iki long. Abi B'de adam yok ki.
Tamam bizim takım seslemiş. Bizim takım.
Beni niye atıyor ya?
Ya arkadaş ya, oyunun pingi mi oldu?
Zaten giremezler. Sen daha önce girersin. Dark Angle.
Oha. B dönün dediniz.
Adamlar sağlam abi ya.
Ben de adamlar B ya
Bak ya
Abi bir kişi
zannettim.
yanlış oynuyoruz.
B dönsün demiştim. Bir kişi B dönsün.
Yanlış oynuyoruz. Yanlış. Yanlış oynuyoruz. Bir kişi benim B'ye dönmesine gerek yok çünkü ya ya tamam ben öldüm ama sen adam var mı?
Abi sen ölmüştün ya B'ye giderken. Onun için.
Yok ki adam orada. İki kişi döndü bizim adamlardan. Ve şöyle olsun, tamam bak sen alt tünele geç.
Ha.
Adam olunca söyle, ben de zaten B'ye geçeceğim. Baba sen mid kes o zaman. Sniper'ım var bari. Ama dikkat et, short'u kesebilirsin. Var mı B?
Mustafa, Mustafa gel gel yanıma gel, yanıma gel.
B yok, B yok, B yok.
B bir.
Tamam sen oradan da.
Şu an B'ye giren yok.
B bir, B bir. dört canı var adamın. Şeyde kırıkta çıktı, sniper var. Tamam öldü B. Long var.
Uzun geliyorlar.
Short başına da gelebilir bir tanesi.
Abi bu ölecek neyse.
Long girdiler, long girdiler.
Bir tanesi B'nin uzun yolunda, yani B'ye yakın değil.
Long girdi şey, plantteki adamımız. Plantteki adam çık vur. Çok güzel. Tamam yavaş. Short da öldü tamam.
Helal.
Abi yavaş oynayın.
Bura short da var ha.
Uzun da.
Tamam, B bende.
Orada öldürdüm.
Uzun da aynen bak gördün mü?
Arkan.
Uzun da abi.
Tamam uzun da uzun da. Çok double lord adam. Sen angle koş koş direkt koş.
Canı az, canı az.
Tamam arkayı tuttu o.
Helal.
Tamam helal.
Şimdi bak aynı şekil ben alt tünelden bak ben alt neyse
Hayır bak.
Ya oyun
sen infoyu vermen lazım ses kasıp oradan. Duyarsın zaten girdiklerini. Abi ses var dersen anlarım.
Bu arada klanlarımızın sadece renkleri değişik.
Hala.
Mit var abi.
Sen git plante git Army.
Mit var, B'ye dönüyor, B'ye dönüyor.
Hayır, ben B'yi tutuyorum şu an. B'yi tutuyorum.
Tamam sen B'yi tut, ben
Geldi abi, geldi.
B'de hala kimse yok.
de mid'e döndüm. Mid'e döndüm.
Plante git Army.
Kanka buraya kursana, bir kursana şurayı.
Bir saniye abi bak çok ses var, bir saniye. Adam beni bıçakladı. B B'yi kim tutuyor?
Abi ben burayı tutuyordum.
Ya yemin ediyorum saçmalık ya. Tamam olsun, adam geçmiş, yapacak bir şey yok. Ben arkadan öldüm adama ya. Boş öldüm yani, anladın?
Abi bak ben B'nin burasını tutuyordum.
Kanka geldi.
Okey okey okey.
Bu adam buradan mı gelmiş?
Abi ya.
Sen ama adamın sesini duyman lazım geçerken. Onu demeye çalışıyorum.
Şu an adam short'ta.
Ben alt tünel geçsem var ya adamın sesini duyarım. B var mı yok mu? Söylerim. Ondan sonra B varsa infoyu veririm. Senin ses ses kasıyor musun?
girdi.
Abi B'de sen yalnızım demedin mi?
Ya B de yalnız değil ya.
Kuruyor, A kuruyor.
Olay B değil.
Bomba kuruldu.
Tamam almaya çalışacağız.
Bir bende mi? Bir bende.
Bak yok amaç.
A.
Tamam ses vermiyorum. Alabilirse alsın, alamazsa canı sağ olsun. Ya boşa öldüm anladın?
Gölge.
Yani gereksiz öldüm. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Du- duymadın adam ses vermiyor olabilir. Sinirli değilim bugün gençler. Kendi kafanıza göre. Sağlık olsun. Acele etme Armik. Bir tane iki tane vur da. Olsun, yapacak bir şey yok. Adam çıkar.
Zula kazandı.
Bak.
Abi oynayalım hadi.
Ben alt tünel gideyim tamam mı bak. Ben B'ye geçip geçmediğini sana söyleyeceğim bak şimdi.
Tamam.
Bomba bölgelerini koru.
Tamam abi.
Ne şimdi?
Bu sefer yapalım. Sisi atayım ben.
Sen B'ye geç. Sen fark etmez. Sisi at, atma.
Mustafa kısa gitsin.
B yok.
Nereye gidiyorsun?
Dört başı var galiba.
B geçemez.
Abi sis attılar. Longa.
Geldi short bir kişi.
Çok kasıyor bende ya.
Arkamdan da gelecek.
Abi City geldi.
C T ben tutmuyorum. Ben B'yi tutuyorum.
Ben de çok kasıyor.
Helal.
Abi.
Helal be.
Çok iyisin, çok iyi. Tamam yavaş oynayın. O adam double, ben double'lar arkasına gidiyorum.
Abi.
Bir saniye mik basmayın.
Ya oyun dondu ya.
Sağlık olsun, bir şey olmaz. Adamlar zaten beş kişiydi. Yeniyorlar bizi yani. Yani yapacak bir şey yok.
Attı.
Tamam alırız alırız, bir şey olmaz.
Aa.
Tamam double'lar arkası bende baba, sen de.
Bir dakika, bir kurma sesi mi var yoksa bana mı öyle geliyor?
Bomba kuruldu.
Evet, kurma sesi var.
Tamam koru, B'ye koru. Tamam acele etme.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Ben tünelden gidiyorum.
Abi.
Bir saniye.
Helal.
Helal abi.
Bak sen çöz bombayı, bak ben sana ar arma anlatayım olayı bak.
Helal abi.
Sen buradan doğru hızlıca midden doğru geçip hiç oyalamaman lazım. Gelip ne yapacaksın biliyor musun? Olayın şu. Buradan tabi sana rushlayabilir. Silahla geleceksin. Yoksa burada zaten buraya geçemez adam senden. Sen daha hızlı geliyorsun.
Böyle aynısını ben de öyle yapmıştım.
Buraya bak.
Ben hatta senin daha da ilerisindeydim.
Sen abi adam ya bu ileri geçmene gerek yok. Merdivenlerde durman yeterli. Hatta o kutunun arkasına geçsen sağ tarafı adam geçtiyse sesini duyarsın bir kere. Yani hızlı geçse bile. Bak ben bu sefer tüneli bıraktım ama geçmiş olabilir yani.
Mustafa kısa git.
Bir dakika blok yapma.
Çok güzel. Çok güzel. Yavaş oynayın.
Abi B'ye ben de bakmadım, haberiniz olsun. Kısa yerle.
Tamam, B'ye bakmadık aynen. B'ye bakamadık.
Abi uzundalar.
Tamam, double'lar arkası bende abi. Yavaş oynayın bak.
Abi iki, şu an iki kişi, üç kişi uzunda.
Info var mı? Tamam.
Üç
Tamam ben B'den alıyorum.
Ben double'lar arkasındayım bak. Bekleyin, acele etmeyin. Arka bende. Ar kaçamazlar. A'yı sokmayın, arka bende. Bak, buradan geçemeyecekler. O taraftan verirseniz oyunu kaybederiz yani.
Short bakıyor ha.
Evet. Dur ben kısa geçiyorum.
Angel. Short bakıyor adam, dikkatli ol.
Bir saniye. Burada adam var. Aa, Allah kahretsin ya.
Kutu var ya.
Adam bak, adam oynamayı biliyor yani.
Kutu var ya onun üstünde.
geldi.
Sen yanlış mı taktın kulaklığını yoksa sağa baktın ya, soldan geldi adam. Neyse sağlık olsun.
Bölgelerini koru.
Yanlış taktıysan onun için yanlış.
Abi bir şey değil mi? <laughs> Harbi kulaklığı yanlış takmışım.
Çünkü sen emin olamadın belli.
<laughs>
Ondan dolayı hep yanlış duyuyorsun. Hep bizim adamlar falan.
Helal.
Abi bu arada e, uzunda iki kişi vardı.
Çok güzel, çok güzel.
Yok.
Tamam, yavaş oynayın abi bak.
Short var.
Mid'de işte.
Short var.
Sen görevini yaptın, tamam. Short var bir tane. Biriniz short'a baksın.
Mustafa öldür şunu, öleceğim.
A geldi.
Uzundan geldi.
Geldi geldi.
Sessiz.
Short'u arkalıyorum varsa.
Düştü. A- Short, short düştü abi.
Abi bir dakika.
Tamam, short bende. Double'lar arkasında birisi kıvrasın, kaçırmasın adamı.
Abi şeyde bu. Kısa.
Abi uzunda, uzunda, abi uzunda.
Ay uzunda uzunda.
Uzun da double'lar arkasında double'lar arkasında kalıyor Dark Angle, çabuk bak. Olayın senin orada.
Tatlı.
Geçirme oradan. Be kapının arkasına geç,
Tamam
Tamam geçirmiyorum abi.
gösterme.
bende bende.
Tamam. Biz de plant'teyiz. Tamam, sıkıştı abi. Bu kadar basit bak. Çok basit oyun. Ama dikkat et, tamam mı? Sen pozisyonunu al.
Geliyor. Geliyor.
Tamam abi şu an iyi.
Ben hatta şöyle short'a doğru oynayayım da. Tamam, saniyesi var, elli saniye. Army fazla gösterme de ölmüyor. E, bravo.
Evet.
Helal.
Bak. Angle burada. Biz buradayız. Geçemez ki abi. Adam sıkıştı pitte, anladın mı? Bize rushlasa biz vuracağız. Arkaya gitse bizim adam vuracak. Ama sağlam pozisyon alman lazım. Hepimiz B'ye gittik böyle bu arada.
Aa ben yanlışlıkla bir.
Neyse olsun olsun, sıkıntı yok. Hemen background alın, sağlam pozisyonlara geçin. Sıkıntı yapmayalım.
Abi B gene boş.
Yaz. Bu arada arkadaşlar e, webcam alıyorum. Helal, çok güzel, çok güzel. Çok güzel.
Videoya like atmayı unutmayın.
Short var.
Videoyu like atmayı unutmayın.
Mustafa şey gider misin kısa?
Bir tane mid var.
Abi biri geldi işte. Biri short geldi, altmış altı canı var. O short da.
Tamam, short tek short kaldı.
Helal.
<laughs> Helal be.
Adam oynuyor.
Eyvallah. Ama C beşi vereceksin adama, paket az. Paket teslim. Kargo diyoruz abi.
Hadi bak bu round çok önemli hadi.
Al, al, alalım.
Araç.
Rahat, yavaş, aynısı aynısı. Yavaş oynayın. Ben B bende.
Aa bu sefer olmadı.
Sen, bu sefer sen uzuna bak, şeye bak, kısaya bak, ben uzuna bakıyorum.
Mid bakan var mı?
Tamam o zaman.
Abi bir city var. Babaya yardım.
İki short, iki uzun, iki uzun.
Mıstık. Sen havada uçuyorsun mıstık.
Ha ben B'ye bakamadım, haberin olsun.
Tamam, olsun olsun. Zaten B bende. Sen amacın info vermek bana. Göremezsen zaten
Abi.
Ben geç geçmem lazımdı,
ben tutuyorum.
Abi A şeyini
geçemedim.
Ben neredeyim bu oyunda?
arkalar mısınız?
Ama neredeyim?
Uzun arkalar
Ay şeyin çöplük var.
Info, info var mı? Info verin.
Çöplük çöplük.
Dur.
Abi iki kişi uzun.
iki A iki A.
İki kişi uzun. Canları çok az. İkisine de çok vurdum.
İki tane uzun infosu var. Diğerlerini bilmiyoruz. İki tane de dikkat et.
Mıstık kuruyor.
Kuruyor mıstık.
Abi adam gitti beni vurdu ya.
Helal.
Çok güzelsin be. Bir dakika. O mikrofonu kapatın.
Helal.
Geldi geldi.
Abi o plant'te.
Girmiş abi, girdi girdi.
Varilde. Pusuyor.
Short'ta gidersen alırsın.
Tamam sessiz.
Abi girdi tam karşında.
Solunda pusuyor abi, solunda. O varil var ya, varilin orada kutuda kutuda.
Şuradaki kutu değil mi? Yoksa
Yok orada değil.
Orada değil, öbür tarafta.
ilerideki.
Yok ilerideki.
Öbür ilerideki.
Tamam.
Solunda oraya.
Şurada.
Kuruyor.
Hı.
C beş.
Abi çok mu ses verdin ya? Üstünde abi. C beşte patladı.
Şşş, şşş.
Sessiz. Ah be.
Vuramadım. Vuramadım.
Olsun olsun.
dokuz canı var, Allah kahretsin ya.
Ah be olsun.
Helal, yapacak bir şey yok. dokuz canı var. Beyefendi alt tünele girme Angle. Zorlama. Giremiyorsan yapacak bir şey yok. Abi beni bloklamasanız da.
Kısayı ben alırım. Kısayı ben alırım.
Ben kısa bakıyorum gene. Kısa bakıyorum, short bakıyorum ben.
Ya ben hayatta giremiyorum alt tünel abi, imkansız.
Kısayı ben alırım. Ben bu.
Tamam, girme girme, yapacak bir şey yok. Adamlar tarıyor.
Diye geçin.
Abi B'yi ben tutayım istiyorsa sen mid'e bak.
B'ye gel.
Short, short başı.
Geldim abi B'ye. Tamam sen mid'e geçebilirsin.
Short bir kişi geldi. Short bir kişi geldi.
Ya abi ya. A plante bombayı aldırdılar.
Abi A. A plant.
Adamlar kuruyor.
Infoyu aldı.
Ya kaybettik büyük ihtimalle.
Bakmaz, adamlar oynuyor. Bir de biz fazlayız diye. Hadi mıstık düştü ikide bir. Say- onu saymayalım. Eşitiz, kaybetmememiz lazım. Adamlar iyi oynadı. Neyse, sağlık olsun.
Rövanşını Gaziantep'te oynayalım mı?
Helal.
Ya rövanşına gerek yok. Adamlar kazandı, hakkıyla kaybetti. Biz kazansaydık videomuz...
Abi ne yapacağız şimdi?
Arkadaşlar videomuz bu kadar. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayınız. Yarın saat on yedide görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.